Hayat çok pahalı.
Onları oraya getirenler bizim sesimizi duyar mı? Duymaz. Duymamazlıktan gelir.
Gerçekten kazanmıyoruz bir şey.
Şöyle böyle yani işte, işte.
Gıynık Gazetesi olarak bugün Güzelyurt Çarşısı'ndayız. Asgari ücretin bile insanları zor geçindirdiği bu dönemde vatandaşlara ve esnaflara e, asgari maaşlarıyla veya gelirlerinin giderleriyle tutup tutuşmadığını, ay sonunu nasıl geçirdikleriyle ilgili sorular sorduk. Gelin hep beraber vatandaşlarımızın neler söylediklerini görelim. Gelirleriniz giderlerinizi karşılıyor mu?
Ben emekliyim. Kesinlikle karşılamıyor. dört bin lira emekli maaş alıyorum. Giderlerimi karşılamıyor. E bir evde emekli ben. Oğlan çalışmaz, kız çalışmaz, hanım çalışmaz. Bir benim emeklim nasıl yetecek?
Peki bu durumda ne yapıyorsunuz? Ek iş yapma gereği duyuyor musunuz?
E maaşımız bankadan borçlandık. Borca gidiyor maaşımız hep. Ayda bir kilo et yesek, dört ayda bir kilo et yiyoruz. Bu şekilde geçiniyoruz. Vatandaşın hali bu. Ama on yedi bin lira alıp da müşavir olarak gezenlere, onlara da bir de soracağım bakalım. Onlar bizim sesimizi duyar mı? Duymaz. Onları oraya getirenler bizim sesimizi duyar mı? Duymaz. Duymamazlıktan gelir. Adalet Kıbrıs'ta yoktur. Ben adaletin olduğuna da inanmıyorum. Ki maaşlar kim düzenleyecek? Şu an biz açlık sınıfında yaşıyoruz. Açlık sınıfında. Yani insan onlara yakışan bir gelir mi bu gelir? Daha hala asgari ücreti tespit edemediler. Seçim zamanı bana ver, bana ver. Herkes kendi şahsi menfaatini peşinde koşuyor. Onun için başka ne soracaksan sorun. Derdim çoktur. Hangisini anlatayım?
E şu anda bu şartlar altında kesinlikle karşılamıyor. Hayat çok pahalı. Özellikle de mutfak giderleri öz çok. Yani bunlar asgari ücreti hele bir çok zor durumda. Esnaf daha da kötü. Hiç iş yok. Bütün dükkanları gezip göreceksiniz şimdi. Çok hiç gelirler çok düştü. Hayat pahalı. Hayat pahalılığı artışı şeyin hayat standartını karşılamıyor. İşi esnafın da vatandaşın da çok zor. Derhal hükümet bir önlem alması gerekir.
Gelirleriniz giderlerinizi karşılıyor mu?
Şöyle böyle yani işte, işte. Bir bazen ay karşılıyor, bazen ay karşılamıyor yani.
Teşekkür ederiz. Gelirleriniz giderlerinizi karşılıyor mu?
Karşılamıyor maalesef.
Peki neden?
Çünkü her şey pahalı. Alım gücü yok, kalmadı. Ne alıyorsa bir hafta sonra, on gün sonra da iki katına oluyor.
Vallahi gelirimiz giderimiz hiçbir şey karşılamaz canım. Çünkü böyle bu virüsten hükümetimiz bize yardım etmesi lazım. Destek vurması lazım. İlla ki şarttır. Elektriğimizi, suyumuzu, ne bileyim attığımız eşyalarımızı nasıl ödeyecek biz bilmeyik. Yardıma ihtiyacımız vardır. Kesinlikle e, gelirimiz, giderimiz hiç belli değil ki gerçekten kazanmıyoruz. Gerçekten kazanmıyoruz bir şey. İlla ki yani yardıma ihtiyacımız var. Bu devletimiz nerede? Bizi de görsün.
Yeni açanlara yokmuş, eski açanlara var mı? Öyle bir olay var mıdır? İlla ki yardım isterik yani devletimiz bize bir el uzatsın.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.